Hava ayaza çaldı. Üşütmeyi siz beyim. Hem nereden çıktı akşam akşam bu temaşa işleri?
Dilaver Bey bizzat davet etti. Anladı zahir bizimle uğraşılmayacağını. Arayı yapmanın peşinde. Bir ricası da senin için oldu. Kur'an belletmene müsaade vermemi istedi. Tasalanma. Kızmadım. Hakkı var. Nefsani davranıp hayırlı işe mani olmak bize yakışmaz. Rıza ilahi için Hakk'ın kelamını sabilere belletebilirsin. Müsaade senindir.
Allah razı ola beyim. Allah biliyor ya, kalbim mutmain eyledi. Şimdi huzur erdim.
Sen de mi geleceksin temaşaya?
Gelirim baba, gelmem mi?
Haydi o vakit, haydi. Haydi.
Oo, Kadı Hazretleri hoş geldiniz. Sefa getirdiniz Naib Efendi.
Hoş bulmuşuz Dilaver Bey.
Buyurasız. Arada bir yaparız böyle. Esnafı, ahalisi hep birlikte yorgunluklarımızı atar, güle eğlene kaynaşırız.
Âlâ, pek güzel, pek güzel.